Evet, güneşli güneşli bir İngiltere gününden sizlere merhabalar. Bugün size bisiklete başlamadan önce keşke bilseydim dediğim 10 önemli dersten bahsedeceğim. Şu anki bulunduğum yer Peaky Blinder'ı bilenleriniz vardır, bilmiyorum. Onun sahnelerinin çekildiği bir kanal. İnsanlar genelde burada ördekleri, kuğuları, kazları besledikleri bir yer. İngiltere aslında kanallarıyla da çok meşhur. Normalde Venice diye bilinilir. Ama özellikle Orta İngiltere'de, Liverpool'da, Manchester'da kanallar çok meşhurdur ve insanlar hala burada ticaret işlerini, işte turistik amaçlı bot gezilerini düzenlerler. Evet. İlk dersim olarak size bugün kalça ağrısı ve sele seçiminden bahsedeceğim. Bisiklet sürerken eğer ilk başladıysanız ilk 10 gün bir hafta ile 2 haftaya kadar sürebiliyor bunun ağrısı. Kalça ağrısı oluyor. Bu sele seçimiyle alakalı oluyor. Yani sele seçimi genelde insanlar çok yumuşak olursa çok rahat edeceklerini düşünüyorlar ama aslında öyle değil. Yani normal şu an benim bindiğim sele road bike için ortasında büyük bir delik olan, yani kan dolaşımını daha rahat sağlamak için böyle bir sele seçimi yapılabilir. Yani ne kadar yumuşak olsa da ya da sert olsa da 1,5 hafta sonrasında bu kalça ağrısı geçiyor. Bu sizi durdurmasın. Çünkü ilk etapta ben korkmuştum ya bu ağrı hep devam edecek mi diye. İkinci olarak kesinlikle sele seçiminin yanında, yani kalça ağrısının yanında petli tight'lar çok önemli kullanımı. Ya bu yaştan sonra tight'a bineceğiz vesaire. Aslında tight'ın çok yani petli olması evet kalça ağrısını kesinlikle önlüyor. Aynı zamanda rüzgar, yani bisiklette en büyük düşmanınız sizin rüzgardır. Bu sizi eğer yani rahatsız etmeyecekse kesinlikle petli tight'ı tavsiye ediyorum. Bunun ikisi gerçekten hayat kurtarıyor ve sizi çok rahatlatıyor. Evet, bu en önemli derslerden bir taneydi benim için. Çünkü gerçekten çok korkutmuştu. Acaba bu ağrım devam edecek mi, kas ağrılarım vesaire. Ama 1,5 hafta, en fazla 1,5 hafta, 2 hafta içerisinde kalça ağrısı kalmıyor. İkinci olarak sizlere yani ders olarak kendime ders aldığım şey ise ayakkabı seçimi. Ayakkabı ilk etapta aslında çok gerekli gözükmüyor gibi ama bence bisiklete başlanılacaksa ayakkabı seçimi çok önemli. Çünkü ben mountain bike'la road bike, yani yol bisikleti grubuna katılmıştım ve orada spor ayakkabımla gittim ve mountain bike'ımla, hepsi yani yanlış seçimdi. Bu arada martı, kaz, kuğu seslerini duyuyor olabilirsiniz. Bunlar sizi muhakkak umarım rahatsız etmez.
Ayakkabılar genelde bisiklet ayakkabıları altında kelepçe oluyor. Buna SPT ya SPD ya da SPD SL deniliyor. SPD SL genelde mountain bike, dağ bisikletleri için kullanılıyor. Benim ilk aldığım oydu. Kullanımı çok kolay. Gerçekten biraz ağırlığı var road biking'ine göre, SPT'ye göre ama mountain biking'ki genelde ağır oluyor ama çıkarması kolay oluyor. Bunu kesinlikle yani ben road bike'ini süremem diyenler için en azından mountain bike'ı tavsiye ederim. Çünkü çıkarması, giymesi, takması kolay. Düşme tehlikeniz neredeyse yok gibi. Düşme tehlikesi için de genelde insanlar ya ben kelepçeyi takarsam kesin düşerim korkusu var. Ama bu korku bence yani belli bir şeyden sonra geçiyor. Çünkü omuriliğe geçince artık 10 tane yani aldıktan sonra duvara yaslanıp mesela 10 kere gir çıkar yapınca insan alışıyor. İlk düşüşüm benim kırmızı ışıklarda olmuştu. Kırmızı ışıklarda tam duracağım. Yani o anda saniyelik çünkü çıkaramadığım için düşmüştüm. Ya ama belli bir şey sonrasında yani o da bir haftalık bir dönemi var. Ama bazıları da hiç düşmüyor. Yani düşen de var, düşmeyen de çok. Onun için bu sizi kesinlikle durdurmamalı. Ayakkabı seçimi önemli dedim. Bu benim için yani biraz geç başladım ama sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir an önce başlayacaksanız ayakkabıyla başlamanızı tercih ederim. Üçüncü ders olarak da beslenme ve sıvı tüketimi. Bisiklete insan binince çok kalori yakacağını düşünüyor ve kilo vereceğini düşünüyor. Ama böyle olmuyor gerçekte. Evet, formunuzu korursanız bisiklet aslında yardımcı oluyor kilo vermenize. Ama bisiklete çıkmadan önce mesela bir antrenman öncesinde çok büyük bir kahvaltı yaptığınızda kesinlikle bu sizi çok rahatsız eder ve sürüşünüz çok kalitesiz olur. İlk benim 100 kilometre yapacağım. Yani bir ikinci haftamda 100 kilometre yapayım dedim. Bir tane yarış değil de bir vakıf için bir sürüş vardı. Farkındalık oluşturma adına. O zaman benim ayaklarım, pardon, yani çok büyük bir kahvaltı yaptım. 50. kilometrede zaten çok zor gelmişim 50. kilometreye. Kusmuştum yani çok yediğim için. Ama normal şartlarda 100 kilometrelik bir şu anki sürüşümde ben bir tost, küçük bir tost. En büyük beni böyle enerji veren kahve, espresso ya da americano içiyorum. O beni bayağı ayakta tutuyor. Yani beslenme ve sıvı tüketimi çok önemli. Bulunduğunuz yere göre eğer çok güneşli, çok sıcaksa, çok nemliyse evet bol su ve tuz tüketimi yapmanız lazım. Fransız bir koç arkadaşım vardı bisiklet grubumuzda. O bana su şişeme yani limon, bir çay kaşığı tuz, bir de soğuk su koy, bunu karıştır, akşamdan dolaba koy demişti. Bulunduğum yer sıcaktı o zaman. Ve bunu ben her zaman uyguluyorum. Yani bir sürü para verip enerji içecekleri alacağınıza bu yöntem gerçekten çok pratik oluyor. Yani bir su içerisine Bir limon, bir çay kaşığı tuz ve su yeterli oluyor. Yani bu beslenme ve su sıvı tüketimi için gerçekten çok önemli. Dördüncü ders diyebileceğim kıyafet seçimi. İlk etaplarda ben açıkçası normal en ucuz kıyafetleri almıştım. Ama aslında kıyafet seçimi önemli. Evet, bisiklet endüstrisi o kadar gelişmiş ve genişlemiş ki her şeyi paraya dökmüşler. Karbon mevzusu vesaire derken insanlar yani çok para kazanıyor bu işten. Yani bir Rapha ya da bir Dekol alın demiyorum ama normal kalitedeki şeyleri almanızı tavsiye ederim. Yani çok ucuz bisiklet kıyafetleri almayın. Özellikle tight için pedli tight'lar önemli. Yani sizi çünkü selenizi ve kendinizi daha rahat ettirebilmeniz için bu çok önemli. Ve kullanılan kumaşlar aslında teri emmiyorsa ve sizi rahatsız ediyorsa bu ileride hem rahatsızlık performansınızı etkiliyor hem de rahatsızlıklara yol açabiliyor. Bu önemli. Evet. Bir sonraki aldığım ders 100 kilometreye hemen çıkmamak. Yani ben ikinci haftamda 100 kilometreye çıktım ve çok yorulmuştum ve 100 kilometre bitmedi bana. Artık dedim ki ya aman ne olacaksa olsun bırakayım bisikleti alayım taksiyle ya da bir public transportation'la dönerim diye düşünmüştüm. Ama öyle olmuyor. Yani haftalık bence antrenmanlarınız salı, perşembe, cumartesi ya da pazar sürüyorsanız haftalık en az 2-3 kere sürmeniz lazım. Sonra yani bir ay sonrasında iyi planlayaraktan gerçekten bisikletinizi sürebilirsin. Yani 100 kilometreye çıkabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani 3 dakikalık şu an bir tavuklar, ördekler arası kavga oluyor. Evet, benim dikkatimi dağıtıyor. Yani ördekler, kazlar sağ olun. Teşekkür ediyorum. 100 kilometreye hemen çıkmayın dedim. Ya da uzun mesafelere hemen çıkmayın. Yani bu 20 ile 30 kilometre mesela büyük bir şey olabilir. Bunu yapın. Ama sonrasında ileriki tarihler, yani ileriki bir iki ay sonrasında uzun mesafelere çıkmanız lazım. Bir sonraki ders, aldığım ders lastik basıncı. Lastik basıncı gerçekten çok önemliymiş. İskoçya'ya birlikte sürdüğümüz bir arkadaşım vardı. O teknisyen bir arkadaştı takım grubumuzda. Bir 5 kişilik işte bir 300-400 kilometre yapmıştık. Orada tekeriniz ne kadar şişik olursa, ne kadar basınç olursa o kadar patlama riski az olur demişti. Ben tam tersini biliyordum. Yani ne kadar yumuşak olursa aslında daha rahat sürebileceğimizi düşünüyordum ama aslında basınç ne kadar fazla olursa hem hızlı gitmenize vesile oluyor hem de patlama şeyi daha az oluyor. Bunun yanında kesinlikle yanınızda bir kitinizin olması, yani bisiklet kiti, tamir kiti.
Bunun içinde benim ne var şu an hemen size hızlıca göstereyim. Ya iç lastiğim kesin var ve karbonhidrat var. Bu CO2 diyorlar herhalde. Yani hızlı şişirmek için. Levye var. Levye de çok önemli. 3 tanesi bana yetiyor. Yani eğer tekerim patladığında tek başıma yapabileceğim. Tek başınıza yapamasanız bile ben yapamam dediğinizde grupla gitmek çok önemli. Bir önceki videoda ondan bahsetmiştim. Grupla ne kadar takılırsanız o kadar hızlı gelişirsiniz. Bu çok önemli. Ve bir sonraki aldığım ders sele yüksekliği ve gidon mesafesi. Yani sele yüksekliği aslında çok basitmiş gibi gözüküyor ama insan bunun yani YouTube'da bir sürü ayarlarını bulabilirsiniz. Nasıl, ne kadar yükseklikte olmasıyla alakalı. İngilizce yazarsanız çok kaynak var zaten. Ama diz ağrılarını önlemesi açısından sele yüksekliği çok önemli. Ve gidon mesafesi de ne kadar onun işte bir ölçümü var. Normalde çok yatıyor olmamanız lazım. Çok dik olmamanız lazım. Yani açı çok önemli. Bildiğim kadarıyla bir %35'lik bir açı mesafesi var. Ona muhakkak dikkat edilmeli. Yani ilk aldığınızda bisikleti ve ilk başlayacaksınız. Muhakkak sele seçimi ve sele ayarı çok önemli. Yani aldığınızda bisikletin tam selesi şu belinize kadar gelmesi lazım şartı var. Gidon mesafesi de dediğim gibi ne çok öne yatacaksınız ne çok dik duracaksınız. O da çok önemli. Bir sonraki aldığım en önemli derslerden bir tanesi de hava durumu çok önemli. Hava durumuna bakmadan yani bir haftalık aslında bisiklet sürerken bir haftalık hava durumunu kontrol etmek gerekiyor. Çünkü bulunduğum yer mesela İngiltere'de genelde yağmurun ne zaman geleceğini bilmediğiniz için ya da rüzgarın ne zaman olacağını bilmediğiniz için sıkıntı olabiliyor. Bunun için bir app var. Her app de güvenilir olmuyor maalesef. MET, Met diye bir meteorolojinin kısaltılması olsa gerek. Onun çok güzel bir app'i var ve çok yani accurate. Bunu tavsiye ediyorum. Yani şu an bir köpek arkadaşımız geldi derken hava durumunun önemli olması çünkü kıyafetinizi ona göre ayarlamanız lazım. Bu dediğim gibi sizin performansınızı çok etkiliyor. Eğer düzgün, doğru kıyafetleri giymeseniz üşüyüp hasta da olabiliyorsunuz. Özellikle rüzgarlık, üzerimde gördüğünüz siyah rüzgarlık mesela beni gerçekten rüzgardan çok koruyor. İncecik, çok hafif, böyle cebime koyabileceğim küçük bir şey. Ama buna da dikkat etmek lazım. Son olarak söyleyeceğim en önemli derslerden bir tanesi de mental hazırlık. Gerçekten insan ilk başlarda bu dediğim problemlerle çok karşılaşıyor. Kalça ağrısı olsun, sele ayarı olsun, kıyafet seçimi olsun, hava durumundan etkilenme olsun, grupla sürememe, tek sürememe, bunlar çok etkiliyor. Onun için motivasyonu devamlı yüksek tutmak, ya ben bu işi yapabileceğim demek lazım.
Aksi takdirde gerçekten zorlanıyorsunuz ve bisikleti ya alıyorsunuz, bir sürü para verebiliyorsunuz aldığınız eğer road bike'sa ya da mountain bike süspansiyonlu neyse aldığınız bisiklete göre değişiyor. Ya boşuna kendinizi kötü hissediyorsunuz zamanla, ya ben bunu yapamayacakmışım işte, bir başarısızlık hissiyatı veriyor. Bunu önleme adına kesinlikle motivasyonunuzu yüksek tutmak lazım ve en önemli vereceğim tavsiye grupla devam etmek lazım. Tek başına olunca insan zorlanıyor sabah çıkması ve kendinize bir arkadaş dahi olsa bir buddy diyorlar. Buddy o olabilirse ve her hafta onunla birlikte consistently, sürekli devamlı şekilde gidebiliyorsanız bu gerçekten sizin için çok büyük avantaj. Evet, bugünlük teşekkür ediyorum. Bugün size çok güzel bir yerden video çektim. Arkamda yürüyen insanlar Yahova şahitlerinin temsilcileri, her yerde görebiliyorsunuz. İnsan yani buraya gelmiş, parkta bile açmış, işte İncil öğrenmek ister misiniz gibi şeyler yapıyorlar.